Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto para yatırımcıları yeni güne de kötü başladı. Lider kripto para birimi Bitcoin'in, B T C, aralıksız bir şekilde değer kaybetmeye devam etmesi, haliyle altcoin'lerin de bu süreç nedeniyle çok sert düşüşler yaşamasına sebebiyet vermiş durumda. Bitcoin son yaşanan düşüşler nedeniyle altmış altı bin dolara gerilemişti. An itibariyle altmış altı bin beş yüz dolardan işlem gören B T C, halen tam anlamıyla toparlanmayı başaramamış durumda. Hadi gelin Bitcoin'in düşüşleri nedeniyle sert bir şekilde değer kaybeden altcoin'lere birlikte göz atalım. İşte bugünün en çok düşen altcoin'lerinin listesi. Başarılı bir veri sağlayıcısı olan CoinMarketCap'in aktardıklarına göre son yirmi dört saat özelinde ilk beş yüz kripto para birimi içerisinde en çok düşüş yaşayan altcoin Tribe, Tribe oldu. Bitcoin'deki son düşüşlerin ardından yüzde otuz beş oranında değer kaybeden Tribe'yi sırasıyla Siler, Degen, M R O, Naka ve W N takip etti. Önümüzdeki saatlerde Bitcoin'deki düşüşlerin devam etmesi halinde altcoin'lerde de sert geri çekilmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Takipçilerimizin B T C'deki ani düşüşler sona ermeden altcoin satın alımı için aceleci davranmamaları önerilir. Gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin. Yeni açtığım sosyal medya hesaplarının yorum kısmına bırakıyorum, oralardan da bizi takip edebilirsiniz. Lütfen videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yaparak bize destek olun. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.